Hepinize hoş buldunuz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda T N T koymaya devam ediyoruz. üç tane abone kazandım ve üç tane like kazandım arkadaşlar. O üç abone ve üç like atana çok teşekkürler. on yedi abone olduğundan ağladım arkadaşlar. O kadar sevindim yani. Ya üç tane like, bir tane like beş ediyordu ya, üç tane geldiğinden on beş ve bir abone on ettiğinden üç abone kazandığımdan otuz, toplam kırk beş. Yaratıcılık moduna geçelim. Fazla koyabilirim belki. Video yaptım. Bir uyandım. on yedi abone. Hemen koymaya başlayalım arkadaşlar. on yedinci abone. on beşinci, on altıncı, on yedinci abone. Bunlar sizin için. Video atayım dedim, bir baktım. on yedi abone olmuş. Ben de direkt girdim bu sunucuya. O bir T N T arttı. Onu da şuraya koy. Anam. Evet arkadaşlar, bu kadar T N T. Abone olun ki sizin için de koyalım arkadaşlar. Özden. Abone olun. Cenerimo.